Herkese merhaba. Finans Bugün Terimler bölümünde teknik analizdeki formasyonlardan ikili tepe, üçlü tepe, ikili dip, üçlü dip formasyonlarından bahsedeceğim. Bir yükselen trendin sağlıklı bir şekilde devam edebilmesi için zirvelerin önceki zirveleri aşmasını bekleriz. Eğer son oluşan zirve önceki zirveyi aşamaz, aynı seviyede oluşursa bu trendin devamı açısından bir zayıflık belirtisidir. Eğer işlem miktarı da önceki zirvedeki işlem miktarına ulaşamamış veya aşamamışsa ve fiyatlar aynı bölgeden geri dönerse bu bir ikili tepe formasyonu oluşumuna işarettir ve bir zayıflık belirtisidir. Dolayısıyla bu noktada işlem yapan yatırımcıların olası satışlara karşı temkinli olması gerekir. Eğer fiyatlar aynı bölgeyi iki sefer denedikten sonra üçüncü seferde dener, yine aynı seviyeyi yukarı doğru kıramazsa ve işlem miktarı da yine yeterli seviyede gerçekleşmezse bu da bir üçlü tepe formasyonuna işaret ediyor olabilir. Dolayısıyla bu formasyonlar yükselen trendi aşağı yönde çevirebileceğinden dolayı dikkatli olmamız gereken dönüş formasyonlarıdır. Tam tersi bir alçalan trendin sonunda oluşan ikili dip veya üçlü dip formasyonunda ise fiyatlar daha aşağı seviyede dip yapmak yerine aynı bölgede ikinci veya üçüncü defa dönüş gerçekleştirirler. Dolayısıyla iki sefer dönüş gerçekleştirirse ikili dip, aynı bölgeyi üçüncü kez test eder, fiyatlar yukarı doğru dönerse buna da üçlü dip formasyonu diyoruz. Ki genelde işlem miktarı da bu yeni oluşan diplerde bir önceki dipten genelde daha az gerçekleşir. Çünkü artık satıcıların yeni satım yapma konusunda isteksiz olduklarına yönelik bir işarettir. Bu formasyonun boyun çizgisinde yukarı kırılmasıyla beraber de yukarı yönde dönüş başlar. Unutulmamalı ki yukarı doğru dirençler kırılırken mutlaka işlem miktarının artmasını bekleriz. Teşekkürler.